Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar videodayız. Bu videoda dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar bir videodayız. Bu videomuzda karakterler işte savaş yapacağız. İlk bir şuradan bir şeylerimizi alalım. Tablette oynuyorum, haberiniz olsun. Karakterlerim 22 karakterim var. Daha baya bir eksik karakter eksik. Karakterlerim bunlar. Gördüğünüz üzere karakterler bunlar. Şimdi Mortis'i bir seçelim. Mortis'te bir el atalım bakalım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenin, like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videonun daha sık gelmesini isterseniz bir video çekeceğim Brawl Stars'la ilgili. Acı biber yeme challenge nasıl biliyorsunuz mu? Mesela diyelim oyuna girdik. Her öldüğümüzde bir tane çok acı biber yiyeceğiz. Bir tane yiyeceğiz ama çok acı olacak. Yani inşallah sesim net geliyordur. Bağırmaya çalışıyorum elimden gelince. İnşallah tam geliyordur. Her öldüğümüzde bir acı biber yiyeceğiz. Haberiniz olsun, bir kaşık. Şu ekranda gördüğü bir ekranda görünüyor zaten. Orada gözünüzün önünde yiyeceğim. Şöyle bir oyunda devam. Şu parmağım yüzünden görünmüyordu bir. Ben bir ekranı büyüteyim. Of, şöyle bir kaçayım. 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 Şimdi şöyle bir bayağı büyütmeyelim. Şöyle bir küçült de. Küçült. Nereye alalım? Şuraya alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüze göre inşallah videomuz güzel olur da size şey yapmamak için elim ekranda görünüyor ya, bu ne? Ya ben hiç oynamadım şu el. Şurada karaktere bir saldıralım. Hop hop hop, Allah kahretsin. Öldüm. Öldük ya. Öbür videomuzu söyleyeyim.
İnşallah beğenmişsinizdir. Şu an kuzenim de oyunda. Kuzenimi çağırayım. Durun bekleyin, bir izleyelim kuzenimi. Nasıl maçlar yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar videomuzdayız. Şaka yapıyorum. Dur şurada yazayım. Ona girince atarım. Ya bu nedir abi? İlk bir atalım. Sonra gelip izle kısmına da tıklayalım. Şu an bir izleyelim. Çünkü oynayacağımız için. Aslında bu videoda ne yapacağımızı söyleyeyim mi? Kuzenimle şey yapacağız. VS atalım. Bakalım atabilirsek atalım. Atamazsak oynarız. Bunun arkadaşı var mı? Harbiden tamam. Bu komple çıkmışlar. Dur. Durun. Yazayım. Arkadaşlar. Şu an videodayım. Şu an videodayım. İnşallah görür arkadaşlar. Videoda VS teke tek TBS tek. Tamam mı yazdık? Yazsın bakalım. Nice. Ne diyor la bu? Nice. Yes go. Tamam. At. Attı. Dur ben bir kuzenime atayım. Dostluk maçı oluşturayım. Maçı. Bekle bir.
Şuraya alacağız da bir alabilsek. Durun şimdi Shelly vs'si atacağız. Yo. Nani vs. Şunlar şey küçük. Nani vs. Tüm Nani vs. Tam tım tım yani tamam mı? Nani vs diyorum. Bir kuzenimle Nani seçelim. Oyuna girelim. Evet arkadaşlar. Kuzenimi bir öldüreyim. Oyuncu prolarını görelim de. Abi bu iki kişi. Abi bu ne? Allah. Abi ben saymam. Ben bunu saymam arkadaşlar. Ben bunu saymam valla. Abi bu ne? Adam iki kişi yanlışlıkla şey yaptık ya. Hop bom. Vur hop. Kuzenim bitti. Kuzenim bitti yani o derece. Dan da da dan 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 da da dan da da. Dur bakayım ben kaç yıldız. Siz şöyle bakın da. Ya şu kuzenim var ya. Hop. Ben seni sevdim, ben seni de sevdim. Arkadaşlar her şey kasıyor, onun için yapacak hiçbir bunu ben bile bile yeniliyorum. Çünkü ben bunu saymam. O iki kişi. Oğlum bu ne? İnternette kasıyor. Temelli oyun. Abi şey bayağı kastı valla. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben abi yeneceğim bile bile. Yapacak bir şey yok çünkü. Amcam. Oğlum bu ne?
Durun arkadaşlar. Bu kimle kafa tuttuğunu bilmiyordu. Buna gösterin de ben. Hadi bakayım, şimdilik yenildik. Şurada bir kızgın işareti verdik. Arkadaşlar hem internet kasıyor hem bu çakal iki kişi. Da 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 da. Beklesin arkadaşlar. Beklesin. Arkadaşlar taramdan oldu. Evet arkadaşlar, abi parmağım geldi öne. Onun için kusuruma bakmayın. La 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 bu arkadaşlar ne güzel oynuyorum ben normalde. Ama görüyorsunuz mu? 5-0'da. Daha çok güzel. Hop bom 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 bom. Arkadaşlar bu kim böyle oynamasını bilmiyor. Kimin kuzeni kime çekmiş da bu? Arkadaşlar benim ekrana parmağımı oynadığım için neyse siz beni görmeye gerek yok da abi bu nedir ya? Abi ben tablette oynadığım için çok sıkıntı. Arkadaşlar bu oynamasını biliyor ya. Gel. Babana Allah hayır. Hop ah. Hop hop bom ananı hop bom hayır. Arkadaşlar çok kötü mücadele de geçiriyoruz şu an. Hem o hem ben. Of. İkimiz de kuzen olduğumuz için eşit. Dın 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 dın. Hop hadi hadi. Hadi ya. Arkadaşlar siz bana bakmayın. Ekrana bakın, boş verin. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Hayır, hayır bırakmam. Beni yenemezsin. Piç ya. Pezevenk kuzenim benim. Bu videomuz bir 15 dakika olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu niye çıktı bu saf çocuk?
Arkadaşlar Shelly vs atacağız şimdi. Abi salak kesin benim kuzenim. Tam neyse şerefsizlik yaptı bize. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Durun ben bunu bir tam büyüteyim. Durun. Arkadaşlar sanırım bu kadar büyüyeceğim de olmaması lazım. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İşte beğenmişsinizdir. Kuzenimle vs attım ve onunla beni yendi. Neyse böyle daha çok vs atma videosu gelince like atın. Öbür videomda söylemişim lan. Her öldüğümde, her yenildiğimizde acı biber yiyeceğiz. Challenge yapacağız. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Dan da da dan dan. Şu an sadece benim yüzüme bakın. Oley.